Çok teşekkür ederim Çetin Bey. Beni bıraktığınız için, yani benim için yolu uzattınız, hiç gerek yoktu.
Olur mu öyle şey? Yani sizi dağ başında bırakacak halim yoktu ya.
Allah razı olsun, eksik olmayın.
Çok güzel olmadı mı böyle? Bu tesadüf yani. Kim derdi ki amcamın saatini ararken bir de sizi bulacağım diye. Tuhaf bir kasaba burası. Böyle sanki gerçek bir zamanda değil de başka bir zamanda yaşıyormuşum gibi. Yani ben başından beri böyle hissediyorum. Yani gerçi bizim karşılaşmalarımız hep böyle güzel tesadüfler sayesinde oldu. <laughs> İlk karşılaşmamız da çok güzel bir tesadüftü. Yani ben kalk onca evin içinde sizin eve sığındım.
Belki de bizi karşılaştıran şey tesadüf değil, tevafuktur.
Tevafuk. O ne?
Tesadüf rastlantıdır. Tevafuk manalı bir denk geliş.
Yani bizim karşılaşmalarımız öyle rastgele değil de ilahi bir dokunuş sayesinde mi?
Kim bilir? Yani siz amcanızla beraber saati arıyordunuz, onu buldunuz. Ben boya için yardımcı olacak birini arıyordum, onu buldum. Yani ikimiz için de iyi oldu, ondan dedim.
Ben sadece saati bulmadım Esra Hanım. Ben bugün sizi de buldum. Bana dua edişiniz, beni can kulağıyla dinlemeniz, benim dertlerimle dertlenmeniz, bunlar çok kıymetli şeyler. Bugüne kadar bana kimse bunları yapmadı. Ben birçok arkadaşım, birçok dostum var sanıyordum ama bugün daha iyi anladım ki benim hiç kimsem yokmuş.
Öyle düşünmeyin. Allah kimseyi yalnız bırakmaz. Müsaadenizle. İyi geceler.
Esra. Kızım.
Babacığım.
İyi akşamlar Tekin abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Esra Hanım.
İyi akşamlar Çetin Bey.
Kızım.
Senin ne işin var bu saatte bu zengin bebesiyle he yavrum?
Ne işim olacak babacığım? Bir işim yok.
Hı?
Yani Abdullah amcayla beraber köy okuluna, tamir ettiğimiz okul vardı ya.
Hı?
Oraya geldiler saatlerini aramaya. Boya içinde biri lazımdı. Çetin Bey de ben yardım edeyim dedi. Tamam dedim.
Nasıl? Bu herif yani 5 kuruş çıkarı olmadan köy okulunu tamire mi yardım etti?
Evet babacığım, neden şaşırdın?
Ne bileyim. Onların kimseye bir hayır olmaz da ondan şaşırdım yavrum.
Babacığım, insanlar değişir. Hem sen bana demiyor muydun kimseye ön yargılı bakma, kimin kalbinde ne hazineler saklıdır bilemeyiz diye.
Doğru. Tamam kızım, bir şey açıklamana gerek yok. Ben sana güveniyorum. Sen akıllı bir kızsın. Doğruyu da yanlışı da benden daha çok iyi bilirsin. Hadi evimize girelim.
Tamam.